dört yüz doksanıncı F oturmasında ağır hasta mahpus Hasan Kaymaz serbest bırakılsın. Hapishanedeki sorunlara çözüm üretilmemekte, çözümsüzlük ve artan hak gaspları mahpusların yaşamını giderek çekilmez hale getirmektedir. Hasta mahpuslar bakımından bu durum, tedavi hakkına erişimde yaşanan engellerle birleşerek mahpusların yaşam haklarını tehdit eder boyuta varmış bulunmaktadır. Covid on dokuz tehdidinin yeniden yükselmesi, mahpusların revire ve hastaneye sevk süreçlerinin uzatılması, on dört günlük karantina uygulaması, sevklerin ambulansla yapılmaması, kelepçeyle muayene dayatılması, tedavi hakkına erişime engel oluşturulmakta, hastalıkların ağırlaşmasına, tedavi edilebilir hastalıkların ölümcül hale gelmesine neden olmaktadır. dört yüz doksan ikinci F oturmasında bu hafta elli sekiz yaşındaki ağır hasta mahpus Hasan Kaymaz'ın durumunu sizlerle paylaşıyoruz. Elazığ T tipi hapishanesinde tutulan elli sekiz yaşındaki Hasan Kaymaz, bin dokuz yüz seksen altı yılından beri epilepsi ve iki bin yedi yılından bu yana kanser ve kalp hastasıdır. sekiz ay önce Covid on dokuza yakalanan Kaymaz'a epilepsi ve kanser hastalığı nedeniyle yüzde doksan beş engelli raporu verilmiştir. Yargılaması devam ederken serbest bırakılmasının ardından siyasi sığınma talebinde bulunduğu İsviçre tarafından iki bin on üç yılında Türkiye'ye iade edilmiş, Türkiye'ye gelir gelmez tutuklanmış ve elli beş yıl hapis cezasına çarptırılmıştır. Halen Elazığ T tipi hapishanesinde tutulan Hasan Kaymaz, kanser hastalığının hızla yayılması nedeniyle kalp çevresinde bulunan damarlardaki tümörlerin alınması da dahil bugüne kadar yedi kez ameliyat edilmiştir. Kanserin yayılması devam etmekte olup yine kanser nedeniyle kronik böbrek yetmezliğine yakalanmıştır. Derneğimize e-mail yoluyla yaptığı on dokuz sıfır sekiz iki bin yirmi bir tarihli başvurusunda kızı, babam kanser hastası, elli beş yıl ceza verdiler. Olay yaş- yaşadığında babam haklı olmasına rağmen kriminolojideki belgeler de haklı olduğunu göstermesine rağmen elli beş yıl ceza verdiler. Tamamen kimliğine verildiğini düşünüyorum. Babam kanser hastası, hastalığının vücuda giderek yayılıyor ve beyine kadar ulaşmış durumda. Ayrıca kalp kapakçığında açıklık var ve nefes almakta da güçlük çekiyor. Cezaevinde ameliyat edilmesi gerektiğini söylediler. Ancak cezaevi şartları bu duruma uygun değil. O koşullarda sağlığına bakması da mümkün değil. Bulunduğu ortam, şartlar elverişli değil. Bundan yaklaşık sekiz ay önce Covid on dokuz virüsüne yakalandı ve hastalığı iyice nüksetti. Hastalığı mide ile böbrek arasında ve üre-, üreme devam ediyor. Ayrıca testislerine de sıçramış durumda demiştir.
Son olarak yirmi dört sıfır sekiz iki bin yirmi bir tarihinde yaptığımız telefon görüşmesinde ise babasının yeniden ameliyat olması gerektiğini, ancak Elazığ Devlet Hastanesi'ndeki koşulların yetersizliği ve sonrasında hapishane koşullarında yeterli bakımı sağlanamayacağı için ameliyat olmak istemediğini aktarmıştır. Hastalıkları nedeniyle hapishanede kalamayacak durumda olan Kaymaz için yapılan infaz ertelemesi talepleri halen kabul edilmemiştir. Hasan Kaymaz yeterli tedavi ve bakıma erişmediği her gün ölüme daha da yaklaşmaktadır. Yaşam hakkının korunması için derhal serbest bırakılması gerekmektedir. İnsan hakları savunucuları olarak ağır hasta Hasan Kaymaz şahsında tüm hasta mahpusların tedaviye ve sağlığa erişimlerinin önündeki engellerin kaldırılması ve serbest bırakılmalarının sağlanması için kamuoyunu duyarlılığa ve yetkilileri göreve çağırıyoruz. Hasta mahpuslar serbest bırakılsın. Hasan Kaymaz serbest bırakılsın. Tedavi haktır, engellenemez. İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi Hapishane Komisyonu.